Ustalarım merhaba. İkinci el ürünler geldi. Şimdi burada gördüğünüz, biz çılgınca bir projeye girdik. Burada gördüğünüz iki tane lif. Buradaki bütün tezgahlar. Gel böyle. Şurada gördüğünüz balans makinesi, sökme takma. Burada gördüğünüz iki tane kompresör. Ondan sonra şu İzeltaş'ın, İzeltaş'ın bütün dolu ara, partner arabaları, bunların hepsi dolu. Enjektör temizleme. Şurayı çek şöyle gel. Gel şöyle. Şurayı çek. Bur Burada gördüğünüz balans makine şeyleri, e, su makaraları. Burada gördüğünüz bütün takımlar. Bak şöyle dikkatli çek böyle güzelce. Evet çek. Burada bir enjektör temizlememiz var. Yine burada yağlama ekipmanlarımız var. Motor toplamalar, e, turlular, kirkolar, şanzıman kirkoları. Gel böyle partner. Bunlar İzeltaş, hepsi sıfır. Bunları dükkana koysam sıfır olarak satarım. Ama ben ikinci el diyorum bak. Paketinde, kutusunda var böyle. Burada bir tane yıkama makinesi var. Burada bak sıfır, hiç kullanılmamış daha. Ee, süpürgemiz var. Bir tane yakma tahtamız var. Bir tane, aa süper, bakın şu var. Şunu göstereyim. Bu farayar, farayar cihazı. Burada üç yüz litre, iki yüz litre kompresörler. Burada gördüğünüz ürünlerin hepsi normalde sıfır aslında ama ben ikinci el olarak satıyorum arkadaşlar.